Oo arkadaşlar vallahi yeni evime taşındım, aşırı iyi oldu, görüyorsunuz mahalleme bakın, efsane bir mahallem var harbiden. Bir dakika, kapı mı çaldı? Aa kapı çalıyor. Kim geldi, kim o? Aa bu ne lan? Kutu var burada, bir dakika içine bakayım. Aa labubu. Kim koydu lan bunu? Arkadaşlar takipçi falan mı geldi? Neredesin lan? Arkadaşlar ya da çocuk mu, ben mi göremiyorum boyu kısa diye? Yo. Lan neredesin? Kimse yok ki. Aman arkadaşlar, üzümü ye bağını sorma demişler. Şu kutuyu da şöyle kenara kaldırayım. Şöyle arka bahçemi size göstermek istiyorum arkadaşlar. Şuraya ortama bir bakın. Bakın burada havuzum var, oturma yerlerim var, salıncağım var. Şimdi şu labubuya bir bakmak istiyorum. Aa çok güzel. Arkadaşlar şu labubuya bakın. Kimin bıraktığı hakkında hiçbir fikrim yok ama gerçekten aşırı sevimli. Tamamdır arkadaşlar, şunu alayım. Oo tamamdır, evimin şimdi bir köşesine yerleştireyim bunu. Herhalde bana biri ev hediyesi falan vermek istedi ya. Neyse nereye koysam, çok güzel bir yere koyacağım arkadaşlar. Bunu buraya koyacağım. Şunları da hemen şuraya koyarsam mükemmel oldu he. Evime yeni bir parça eklendi. Vallahi arkadaşlar iyi güzel ya. Vallahi kim bıraktıysa iyi olmuş da oğlum arkadaşlar bu arada ya bizim evin önünde kaza gerçekleşmiş. Şu arabaya bakın, bir de polis arabasıymış galiba, eski püskü vallahi. Arkadaşlar çok kötü he. Oo arkadaşlar neyse ben bir eve gideyim. Lan lan ne yapıyorsun? Lan yürü git lan. Oğlum bu kadar hızlı geçilir mi hayvan herif? Lan arkadaşlar bir dakika, eve koş, eve koş, ne oluyor? Hava arkadaşlar, havanın içinden geçildiği bir an. Oğlum bu neydi? Lan araba çarpıyordu az kalsın arkadaşlar. Lan çarpıyordu, plakasını falan da alamadım, Allah'ın belası ya. Vallahi arkadaşlar ulan ulan var ya, bu şehrin insanından adam olmaz, gördünüz mü ya arabayı? Ulan zaten kazalı yolda böyle geçilir mi hızlı hızlı? Neyse ya vallahi arkadaşlar, yok kapıma labubu bırakıyorlar, yok yanımdan hızlı geçiyorlar öldürecekmiş gibi. Vallahi çekilmesem çarpıyordu ya bana. Vallahi arkadaşlar çok garip şeyler oluyor. Neyse vallahi çok canım sıkıldı, ben bir Adem'in yanına gideceğim. Havaya bak, çok garip şeyler oluyor ya bugün. Vallahi olanları bir Adem'e anlatayım, bakalım o ne diyecek arkadaşlar. Oh be, sonunda geldim arkadaşlar. Tak tak tak, selamun aleyküm.
Lan ne var? Oğlum çık lan evimden. Ne işin var burada?
Lan selamun aleyküm Adem, senin salon neredeydi ya?
Aleykümselam.
Bir oturalım ya.
Lan bir dur, kapıları ört bari salak çocuk.
Ya ne diyorsun ya, hadi gel gel. Adem sana anlatacağım şeyler var oğlum, başıma neler geldi anlatamam sana ya. Ulan sen de bir mobilya alamadın, ne cimri adamsın ya.
Para yok para, sus lan. Allah Allah. Söyle anlat.
Allah'ım. Neyse Adem, geldiler kapıma labubu bırakıp kaçtılar. Sonra Adem ne oldu biliyor musun? Bana suikast düzenlediler ha.
Ne oldu? He.
Suikast düzenlediler.
Ahmet çık şuradan.
Bak ne oldu biliyor musun?
Ahmet çık şuradan Ahmet.
Hayır hayır. Bak yoldaydım, tamam mı?
He he.
Bizim bir araba çarpmıştı, kaza yapmıştı. Ona bakıyordum.
He.
Sonra bir tane adam geldi, bir hızlı geçti, daha yüzünü bile göremeden geçti ya. Hayvan herif.
He.
Ha, tanıyor musun sen onu? Böyle siyah bir tane arabası vardı.
Ahmet sen delirdin herhalde, çık evimden ya.
Ya abi sen niye böylesin ya?
Çık hastaneye git. Çık.
Bu arada araban güzelmiş Adem, yeni mi aldın ha? <laughs> Para yok mara yok diyorum, bütün paraları senin yiyorsun ha?
Tabii ki.
Bu ne? Garaj, aç şunu aç. Bu nasıl garaj ya Allah'ım. Neyse hadi. O Adem araban baya güzelmiş.
Bir koy.
Şöyle bir süreyim mi? Süreyim mi? Vın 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 vın.
La hayır hayır. İn ara arabamdan in. Ara Ahmet öldürürüm seni.
Tamam tamam.
Mal mısın çocuk ya?
Pardon.
Ver şu kapıyı, ver kapıyı.
Dur bir. Bagaja ben sığar mıyım? Bagaja. Kapat kapıyı, kapat.
Ahmet al.
Aaaa, Aç aç aç. <laughs> Kafam sıkıştı ya. Oo Adem, arabanın içi falan da güzelmiş. Bak bak, hadi bir turlayak. Vallahi gezdir beni.
Tamam gezdireyim ama ben süreceğim, bak ha döverim.
Tamam tamam. Aa, bagaj açık kalmış. Bekle bagajı kapatayım. Nerede bagaj? Şöyle. Ee, tamam kapattım. Bekle yanına bineyim ben de. Neyse şöyle bineyim. Şimdi kaşınmayayım arkadaşlar.
Kapa kapıyı.
Kapı kapı açık kalsa olmaz mı? Olmaz.
He Ahmet kapa çıkarsın.
<laughs> Adem bas gaza. Bas gaza, bas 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 bas. Ne kadar gidiyor bu? Gidiyor mu iyi bir şeyler?
One two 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 deneyeceğiz şimdi.
Oo, top speed yapıyoruz arkadaşlar arabayla. Hadi. Oğlum Adem, bu nasıl araba? Adem, Adem koşsam daha hızlı giderim.
Ya motorunu ısınmadı, motor ısınmadı ya. Git koş lan o zaman.
Koşsam lan.
Hadi in.
Gel lan. Gel lan.
He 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 he.
Yetişemiyorum. Gel hadi bas bas.
Bak bak bak. Hadi bin bin. Hadi bin. Bin bin.
Neyse ya arkadaşlar. Adem çık ben süreyim. Valla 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 çok güzel sürüyorum. Çık çık.
Bozuldu ki.
Gel. Bozuldu mu?
Ahmet.
<laughs> Oo Adem izle izle şimdi Baba Piro'yu izle. Allah'ım inşallah çarpmam ya. Şöyle hızlı bir gidelim. Vın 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 vın. Allah Allah vın vın. Oo bak oğlum ne güzel sürüyorum lan.
Bas.
Bak bak yan yan virajda koptu kayışlar.
Bas gaza.
Oğlum Adem bu nasıl araba, vallahi billahi Allah bu nasıl araba ya. Lan gitmiyor ki araba. Adem neyle drift atıyoruz? Ben bir drift atayım şöyle. Adem ben gidiyorum kendi evime. Kendi evime gideceğim. Bun Allah Allah.
Hayır evime bırak beni. Evime e, arabayı bırak. Ahmet.
Tamam tamam, beni, beni evime bırakıyorum.
Ahmet.
Beni evime bırakıyorum.
Tokatlarım bak. Seni tokatlarım.
Aa! Adem oh be, sonunda gelebildik valla. Neyse arabana teşekkür ediyorum. E, sana da teşekkür ediyorum beni buraya kadar götürebildiğin için.
Hadi in.
Şöyle bırakıyorum. Allah Adem. Adem dur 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 dur. Dur bekle. Dur bekle.
Bay bay.
Labubu var. Vallahi labubu var. Bekle. Bekle alacağım.
Ne la babusu oğlum? Sen yalan söylüyorsun ha.
Vallahi tekerlerini kırarım. Tekerlerini kırarım.
Ya bay bay ya.
İn in.
Lan ne diyorsun oğlum sen?
Lan Adem.
Oğlum döverim ha seni. Tamam geliyorum ya.
He, sen aç, ben açmayacağım bak. Ben açmayacağım. Sen aç. Ne olur ne olur.
Açıyorum.
La o değil, o değil, bu bu bu.
Ha açtım. Lan.
Vallahi labubu var, Allah belanı. Adem kim bırakıyor bu labubuları?
Ya sen beni kandırıyorsun ya. Kesin kandırıyorsun sen beni. Lan bu da alaka.
Adem senin I Q'nda gerileme var he. Düşüş düşüş var. Lan ben niye buraya labubu koyayım?
Aynen.
Yürü git lan. Lan yürü.
Olabilir. Sen beni kandırıyor olabilirsin.
Sen, sen nasıl arkadaşsın lan?
Gidiyorum lan. Gidiyorum.
Arabana da tüküreyim. Pu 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 pu. Al motorlara tükürüyorum.
Ahmet ezerim yemin ederim. Ahmet çık önümden, evini patlatırım.
Tamam.
Ahmet çık önümden.
Ta tamam tamam.
Defol.
Hatta kapını da kapatayım ben senin. Haydi güle güle. Arkadaşlar insanlar arkasından tükürür.
Gülmeye gülmeye.
Şey su atar, ben tükürüyorum şöyle. Pu pu. Yürü git lan, bir daha gelme. Allah'ım arabaya bak, zaten küldür bir tane Toros almış arkadaşlar.
Gelmem.
Hava atıyor. Neyse arkadaşlar bu labubu ne? Of ya vallahi arkadaşlar bıktım ya. Ben ne yapacağım bu labubularla kardeşim? Kim koyuyor bunları? Al. Buraya da arkadaşlar koyayım. Allah Allah. Bir tane daha labubum oldu. Harbiden arkadaşlar var ya, ben artık vallahi ben korkmaya başladım arkadaşlar. Ben şimdi önlemlerimi alacağım. Şimdi hadi bakalım nereye koysak bu kamerayı. Şimdi arkadaşlar direkt buraya koyarsak anlar geldiğimi.
O yüzden arkadaşlar bu ağaca koyacağım. Ve arkadaşlar buna da şöyle kameraya tıkladığımız zaman tamamdır. Artık bakalım, güzelce bir bakalım şöyle. Tamamdır, artık her yeri görebiliyoruz çok güzel bir şekilde. Tamam arkadaşlar, kameramıza koyduk. Bu labubuları da arkadaşlar ne yapayım, yatağımın üstüne falan koyayım şöyle. Şuraya koyacağım, şuraya koyacağım. Allah'ım bakın arkadaşlar, yeşil benim rengim, bir de pembe geldi. Oğlum bu ne ya? Vallahi arkadaşlar çok değişik şeyler oluyor ya. Neyse bir üst kata çıkayım da arkadaşlar birazcık orada pusuda bekleyeyim. Şöyle kamerada arkadaşlar şöyle bakalım. Eğer biri gelirse zaten direkt buradan göreceğiz. Sonra da onu yakalamaya gidebiliriz. Ee, arkadaşlar kaç saattir bekliyorum, gelmeyecek galiba. Of vallahi arkadaşlar çok uykum geldi. Uy Aa, o ne lan? Araba var orada. Lan bu ne lan? Arkadaşlar vallahi araba var. Bir dakika. Araba geliyor, yanaşıyor. Lan bana bu çarpan araba değil mi? Lan yanımdan geçen araba buydu. Evet evet evet. Bir dakika. Bu kim? Biri inecek galiba. Aa vallahi birindi. Yemin ederim birinde. Bu kim lan? Maske falan takmış. Aa, aa arkadaşlar bir dakika, kutu koydu. Evet, turuncu labubuyu da içine koydu. Aa gidiyor gidiyor gidiyor. Yakalamam lazım. Yakalamam lazım. Koş koş koş. Bir dakika arkadaşlar vallahi atlayacağım. Gel lan buraya. Kimsin lan sen? Oğlum gel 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 gel, yakalayacağım lan seni. Bekle oğlum. Bak bak gidiyor bak arkadaşlar. Gene yakalayamadık. Allah belanı vermesin ya. Bir dakika, ne koydu o? Aa turuncu labubuyu koymuş bu sefer de. Harbiden arkadaşlar başımız büyük belada. Ulan bir de siyah arabayla gelmiş ya. Ulan Adem desem arkadaşlar onun arabası gri. Onun yeni bir araba almaya bütçesi yok, parası yok, fakir, fukara, ezik. Neyse çok arkadaşlar birazcık Adem'e hakaret ettik. Neyse şu kutuyu da alayım bari arkadaşlar. Onu da farklı bir yere koyayım. Bu ne ya? Sürekli biri geliyor kapıma, lavabo bırakıyor gidiyor. Kim olduğu belli de değil. Kardeşim senin işin gücün yok mu ya? Arkadaşlar bizim mahalleye de F on altı inmiş bu arada, görüyorsunuz zaten. Bu ne oğlum? Vallahi arkadaşlar ulan var ya, ulan arkadaşlar yarın gideceğim Adem'den arabasını ödünç alacağım. Artık ne isterse mecbur yapacağız. Ve daha sonrasında arkadaşlar bunu arabayla yakalayacağım lan. Oğlum sen hayırdır lan? Vallahi arkadaşlar beni acayip rahatsız ediyor bu kişi. Lan bu arabayı da ne olmuş burada, patlamış. Aa burada bir şeyler olmuş. Neyse. Vallahi arkadaşlar bugün bir uyuyacağız mecbur yani. Başka çaremiz yok. Ve arkadaşlar yarın o kişiyi yakalayacağız. Evet arkadaşlar şimdi Adem'in evine gideceğiz ve arabasını isteyeceğiz arkadaşlar. Bu hırsızı, hırsız mı adam mı garip bir varlığı yakalamak için. Vallahi arkadaşlar Adem ne isterse mecbur yapmak zorundayız. O o ne lan, yeni bir araba mı almış o? Niye siyah onun arabası? Yoksa arkadaşlar bizim evimize gelen Adem mi yoksa onda siyah arabası vardı çünkü. Neyse neyse arkadaşlar bakalım. Neyse şöyle bir gidelim. Adem neredesin lan? Gene evin içinde.
Ne var ne var?
Adem yeni araba mı aldın lan? Bu araba ne?
Ne boyattım, tekerlekleri değiştirdim.
He sen dün gece bu arabayla benim evimden önünden geçtin mi?
Ay.
Geçmedin mi?
Ay.
Gözümün içine baka baka söyle o zaman.
Geçmedim.
Tamam tamam, şimdi bu arabayı alacağım ben Adem, tamam mı? Bana lazım bu araba. Şu Labubu amca var ya, Labubu amca.
Oo.
Onu yakalamak için.
İn bakayım.
Ne oluyor no?
Gel bakayım.
Ya ne yaptın sen?
Şuraya bir tane Al şunu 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 şunu, aklından geçen ilk şeyi yap.
Tamam. Ee, tamam arkadaşlar, aklımdan geçen ilk şey e, su verdi.
Tamam, bekliyorum.
Sonra nilüfer falan verdi bana. Herhalde buraya bir gölet yapmamı falan isteyecek. Neyse arkadaşlar, mecbur yapacağız. Şimdi şöyle bir şey olsun. Şurada arkadaşlar aksın şöyle ırmak. Şimdi şu arkadaşlar şöyle güzel bir yapı yapacağım buraya. Bakın şuradan şöyle akacak buradan gelip. Sonra arkadaşlar şuraya da bir tane toprak alalım. Şurayı şöyle kapatalım. Şurayı da şöyle kapatalım. Şurayı da. Ve arkadaşlar buradan göle aksın. Oo, kana kana aksın şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şöyle yaptık mıydı? Ee, şuraya da şöyle şöyle açtık mı? Tamamdır. Güzel oldu mu arkadaşlar? Bakalım Adem beğenecek mi? Şuraya da arkadaşlar şöyle nilüferleri koyalım. Adem arkadaşlar, Adem çok zor beğeniyor. Ne var lan? Gelmişsin yine.
Ya of ya, arkanda duracaktım. Bu ne oğlum? Bu nedir?
Nasıl?
Bu nedir?
Nasıl bu ne? Ne bu?
İğrenç olmuş. Mesela şurası ıslanacak ve buradan komşumun yerine gidecek mesela yani. Ne olacak? He?
Burası bak koydum, tam toprağa koydum.
He? He? He?
Bak çok güzel olmadı mı harbiden?
Tam kabul, kabul, kabul.
Ya mecbur kabul edeceğiz zaten.
Hadi hadi al.
Başka şansın.
Al hadi al, defol.
Tamam tamam hadi. Adem. Ha, Adem arabanı patlatabilir miyim?
Hayır.
Neyse ben sana bir benzin atarım ya. Sen bir kendine gelirsin benzinle. Bu nasıl çalışıyor ki arkadaşlar? Şuraya falan mı basıyoruz? Allah, çalıştırdık. Bir dakika arkadaşlar, Adem'in evinin bahçesine girdik. Şimdi profesyonel sürüşümle arkadaşlar buradan bu arabayı çıkartacağım. Şimdi şöyle birazcık sürüyoruz arkadaşlar. Madem Adem'in arabasını almışız, birazcık gazlayalım değil mi arkadaşlar? Şu şu arabanın bir güzelliğine bakın. Şu arabanın güzelliğine bakın. Şimdi şurada şöyle bir gidelim. Şimdi bu hızlı bir araba mı? İlk önce buna bakmamız lazım. Bayağı hızlı. Bayağı hızlı arkadaşlar. Kesin yakalarım. Kesin yakalarım. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar buradan bizim eve dönmek için şuradan dönmemiz lazım. Allah, bu şehre de arkadaşlar yeni taşındığım için kuralları pek bilmiyorum. Umarım ceza falan yemeyiz ya. Şimdi şuradan şöyle gideceğiz. Şuradan şöyle sağa. Allah, birazcık arkadaşlar hızlı oldu. Şimdi şuradan birazcık drift ke. Oo, tamam tamam. Sıkıntı var mı? Sıkı. Aa! Hayır hayır hayır, arabayı patlattım, Allah kahretmesin. Ya oğlum ben ne yaptım ya? Bir dakika arkadaşlar, arabanın parçaları duruyor mu? Hayır, yağmur da başladı. Arkadaşlar ne yapacağım? Vallahi Allah. Bir dakika, arabanın başka parçası kaldı mı? Bir dakika, hayır kalmamış. Allah belanı vermesin. Arabayı patlattım, ben şimdi nasıl yapacağım? Neyse arkadaşlar, vallahi eve gitmem lazım şu anda, yağmur falan da başladı. Labubu amca gene gelir. O arabalar ne lan orada? O ne lan, bir sürü araba var arkadaşlar burada. Lan oha, bu siyah arabalar ne arıyor burada? Arkadaşlar ne diyorsunuz? Bunları koyup bir anda kaçsam mı alıp? Olabilir olabilir, vallahi olabilir. O zaman mecbur yapacağız arkadaşlar. Başka çaremiz var mı? Yok tabii ki de. Labubu amcayı yakalamak için bunları mecbur yapacağız. Onun arabasını da alırız biz. Neyse şöyle hemen koy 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 koy. Tamam, şunları da arkadaşlar hemen koyalım şuralara. Tamam, sonra bu koltuğu da arkaya koyuyoruz. Ve motoru da son olarak buraya yerleştirdiğimiz zaman tam uydu be. La araba gidiyor. Aha tamamdır arkadaşlar, bindik.
Bindik. Şuraları şöyle şuradan kapatabiliyoruz mu? Gerek yok arkadaşlar kapatmaya. Vallahi çalışıyor. Vallahi çalışıyor. Tamamdır arkadaşlar, ben gidiyorum o zaman. Allah. Tamam, bu arabası gidiyor mu? Bir dakika. Aa! Bunu da patlattım. Ne kadar beceriksizim. Arkadaşlar ben şu arabalardan bir tanesini alıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar arabayla geldim evin önüne. Park ettim şimdi. Hiçbir olarak kılığında burada otopark ettim arabamı. Şimdi burada bekleyeceğim. Onun gelmesini bekleyeceğim. Zaten arkadaşlar benim olduğumu tahmin etmeyecektir burada. Çünkü benim arabam yok zannediyor büyük ihtimal. Şimdi onun gelmesini bekleyeceğim. Ve daha sonrasında arkadaşlar onu öyle bir yakalayacağım ki valla zaten arabamın da motoru var ya, son model ya, harbiden mükemmel. Toros'layız arkadaşlar. İnşallah o da Toros'lu. Ah, o ne lan? Ah, koyuyor. Vallahi koyuyor. Yemin ederim koyuyor. Bir dakika. Onun arabası arkada mı? Harbi arkada. Koş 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 koş. Bir dakika. Kendimi belli etmeyeceğim yine de. Şöyle yandan gidelim, yandan yandan. Bakalım. Nerede? Nerede? Şöyle arkadaşlar bir bakalım. Nerede oğlum bunun arabası? Ah, ah orada. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum nereye gidiyor lan o? Nereye gitti lan bu? Arkadaşlar bir dakika, hızlıca gideceğim oraya bir. Arkadaşlar arabayı patlatmamam lazım. Aha orada. Harbiden orada. Bir dakika bir dakika. Kaçmaya çalışıyor arkadaşlar. Gel geri geri. Şöyle birazcık ileri. Tamamdır. Gel buraya. Gel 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 gel. Yakalayacağım oğlum seni. Şimdi nereden gitti o? Nereden gitti? Allah kahretmesin. Kaybettim mi? Nereye gitti lan bu? Hayır hayır. Lan nereye gitti? Göremedim ki arkadaşlar. Aha orada. Vallahi orada. Tamam gördüm gördüm gördüm. Gel buraya. Gel buraya oğlum. Seni yakalayacağım lan. Bekle bekle. Aa vallahi gidiyor. Gel lan. Gel lan buraya. Kimsin? Çık lan ortaya. Gel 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 oğlum. Allah arkadaşlar çıktık. Allah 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 Allah. Arkadaşlar birazcık hızlı bir çıkış yaptık. Tamam ama yakalayacağım. Harbiden yakalayacağım. Şöyle hemen gidelim. Tamam şuradan geçti. Tamam yandan mı gitti? Ne, ne yaptı bu ya? Arkadaşlar bir dakika, önünü keseceğim. Önünü keseceğim onun. Şimdi hangi mahalleden gitsek? Tamam şuradan gidelim. Aa! Çok dar mahalle. Allah. Arkadaşlar galiba yakalayamayacağız ya. Bekle oğlum sen bekle. Yakalayacağım arkadaşlar. Yakalayacağım. Yakalayacağım. Aha yakaladım seni. Gel lan buraya. Bekle bekle. Oğlum harbi arkadaşlar bir dakika, arabayı patlatmadan gitmemiz lazım. Tamam bekle, yakalayacağım. Harbi yakalayacağım. Aha aha geldim geldim. Merak etme sen, bekle bekle arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? Ee, o şehir dışına çıkıyoruz birazcık. Tamam olur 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 olur. Gel gel. Oha nasıl sürüyor? Oha arabayı patlattı. Aha gel şimdi buraya, gel gel. Gel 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 gel. Şimdi ben seni kaçırmayayım. Gel lan buraya. Bekle oğlum sen bekle. Seni var ya çok pis yapacağım oğlum. Elimdeki bu kürekle var ya kafana kafana vuracağım. Gel gel. Dur dur dur. Ulan nereye gidiyorsun? Dur dur. Bekle bekle bekle. Bekle bekle bekle. Aha hala kaçıyor. Bak bak bak. Nereye kaçıyorsun oğlum? Nereye kaçıyorsun? Aa bir bak, terbiyesiz terbiyesiz. Gel buraya. Oğlum seni var ya harbi haşat ederim he. Gel gel. Gel bak hala kaçıyor. Bak bak bak. Arkadaşlar ben bunu yakalayacağım oğlum. Harbi yakalayacağım. Yolun sonuna geldin he. Yolun sonuna geldin. Harbi yakalayacağım seni. Gel buraya gel gel. Bak bir taneyi yedin kafana. Bak bak. Bir tane yedin, gel buraya. Bak hala kaçıyor bak.
Nereye kaçıyorsun lan? Ha? Bekle, gel buraya, gel gel. Lan oğlum gel gel. Bekle. <laughs> Lan o sesle konuş lan bir daha, ezik herif konuş. Aa, aa, gel buraya, gel gel. Dur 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 dur. Kıramazsın, kıramazsın, gel. Ne oldu? Dur dur. Vallahi vururum. Vallahi vururum. Dur. Kimsin sen? Geç şuraya, geç şuraya, geç şuraya, geç. Geç şuraya. Kimsin lan? Gerçek maskeyi çıkar. Maskeyi çıkar. Gerçek kimliğini söyle. Atarım. Atıyorum o zaman. üç iki bir. Lan o ses ne oğlum? Kimsin lan sen? Lan Adem misin sen? Söylemiyorsun. üç iki. Lan anne. Allah Allah. Oğlum senin beyninde sorun mu var? Hey, kafana bir kez daha vur. Aa, çıkardı. Bu ne oğlum? Tip ne? Bu tip ne? Gerçek gerçek kimliğine dön. Onu da çıkar. Gerçek kimliğine dön. Gerçek kimliğine dön. Lan bu Adem'in skine benziyor. A Adem?
Aa, aa. Git lan buradan.
Adem!
Git lan buradan.
Ne yapıyorsun oğlum? Sen benim yüreğime mi indireceksin?
Trollendin. Trollendin. Oh.
Gel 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 gel.
<laughs> Trollendin.
Seni var ya, öyle bir döveceğim ki, öyle bir döveceğim ki seni. Gel buraya, gel gel. Bir de trollendin diyor. Gel gel. Ben sana şimdi asıl trolü göstereceğim. Senin senin evini patlatayım mı lan? Ha? Ha? Gel buraya.
Hayır, hayır, patlatmayın, patlatma.
Ne oldu?
Aa, düştüm.
Ha, enayi.
Ahmet, Ahmet kaldır beni.
Bak bak ha.
Kaldır beni.
Kaldırmıyorum. Kaldırmıyorum.
Kaldır beni, kaldır beni, kaldır beni. Kendimi öldürürüm.
Şimdi Adem.
Yok, kaldırmazsan öldürürüm.
Gel buraya, gel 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 buraya.
beş, dört, üç, iki.
Tamam.
Ya e, aferin lan.
Ne diyorsun lan sen? Bekle bekle.
Lan bırak beni.
Seni var ya evine o bu ne lan?
Bırak beni.
Ben niye ıslandım? Arkadaşlar şuna bak.
Lan.
Herhalde şey korkusunu.
Ben kaçarım ki. Bay bay.
Allah'ım arkadaşlar. Adem senin evini patlatacağım. Hadi bakalım. Ulan sen bana labubu hediye edersin.
Hayır.
Niye labubu hediye ettin bu arada?
Bana.
Niye labubu? Adem nasılsın? Sen ilk öncelikle bir gel.
Dur. İyiyim.
Gel bir gel gel.
Çok iyiyim. Dur.
Gel gel.
Hayır. Ha.
Şimdi evindeki nükleeri kırmak istiyor musun? Gel gel gel.
Nerede nerede nükleer?
Şimdi şöyle bastım, bastım, şöyle ve patlattım.
Nerede nükleer ya? Hayır.
Kaç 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 kaç.
Ha, kaç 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 kaç.
Sen kaçma lan. Aha Adem izle izle izle. Arkadaşlar patlatıyorum. Patlıyor patlıyor. Hadi hadi ve bom.
Hayır. Aa.
Arkadaşlar gördünüz nasıl patlattığımı.
Ne? Hayır. Alacağım.
O zaman bu videonun burada sonuna geliyoruz.
Hayır.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.